Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir borsa yorumu yapacağız. Akabinde de bankacılık çılgınlığı ile ilgili, bu banka hisselerinin yükselmesiyle ilgili detaylı bir analizleme gerçekleştirmiş olacağız. Burada yine enflasyona değineceğiz, farklı raporlar incelemeye çalışacağız. Oldukça dolu doluya bir video olacak. Elimden geldiğince raporları, makaleleri incelerken çok daha kısa şekilde buraları anlatmaya çalışacağım sizlere ama makalelerin hepsinin sizlere isimlerini göstereceğim. Kendiniz isterseniz açıp okuyabilirsiniz. Yoksa belki kırk beş elli dakikalık, belki bir saatlik bir videoya dönüşmüş olacaktır. Belki önümüzdeki günlerle yine bunlarla ilgili bir canlı yayın gerçekleştirebiliriz. Orada bir saatte böyle detaylıca tüm verileri yine konuşabiliriz. Bugün ana odak noktamız borsa olacak ve BIST Bank'ın yükselişi olacak. Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız çok teşekkür ederim. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi BIST yüz endeksi ile ilgili baktığımızda endeksin tepe noktasını gördüğü tarihin, BIST yüz için konuşuyoruz, üç Ekim olduğunu görüyoruz. üç Ekim'den bugüne T L bazlı olarak ne kadarlık bir getiri sağlamış diye bakacak olursak yüzde on iki yüzde on üçlük bir getiri sağlamış. Bunu dolar bazlıya çevirirsek neredeyse sıfır bir getiri olduğunu görebileceğiz. Bu ne içindi? BIST yüz içindi. Yine aynı zamanda baktığımızda endeksin bir önceki zirvesi olan yirmi altı Şubat'a geldiğimizde yirmi altı Şubat'tan itibaren aşağı yukarı yüzde üç buçukluk bir getiri sağlıyor. Şimdi biz BIST Bank'a gittiğimizde, yani X-Bank olarak yazıp BIST Bank endeksine baktığımız zaman üç Ekim tarihi hemen hemen şuralara tekabül ediyor. Yine bir zirve seviyesidir burası. üç Ekim'den itibaren BIST Bank yüzde elli getirmiş. Bakın yüzde elli getirmiş T L bazlı. Bu çok önemli. Yine bir önceki zirvesi dediğimiz yirmi üç yirmi dört Şubat'lara baktığımızda ise yüzde yirmi beş getirdiğini görüyoruz. Buranın da yine altını çizelim. Şimdi buradan nereye bağlamak istediğimi birazdan anlayacaksınız. Sanayi endeksine, biz sanayiye baktığımız zaman X U S I N yazıp yine bulabiliyoruz. Şimdi bir kere bir önceki zirvesi olan on dokuz Şubat'tan beri herhangi bir getiri sağlamamış, hatta yüzde ikilik bir zararı söz konusu. Peki üç Ekim dediğimiz tarihe baktığımızda nereye tekabül ediyor? Şuraya tekabül ediyor. üç Ekim'den itibaren de aşağı yukarı yüzde ikilik bir getirisi olmuş. Peki üç Ekim'den bugüne ne kadar zaman geçti? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayını da içine alırsak yedi aylık bir süre geçtiğini görebiliyoruz. yedi ayda aşağı yukarı yüzde beşlik mevduat faizinden ya da arbitraj fonlarının getirisinden hesaplayacak olursak aşağı yukarı yüzde otuz beşlik bir düzeltmeye tabi olduğumuzu bu noktada bilmemiz gerekiyor. Tabii ki buradaki bir parantez açarak söylememiz gereken önemli nokta, bunlar endeks verileridir. Şirket verileri değildir. Örneğin bakarsınız Ford Otomotiv'de bu kadar bir düzeltme olmamıştır ama Tofaş'ta bu kadar bir düzeltme olmuştur. İşte Türk Traktör'de böyle bir düzeltme göremeyiz ama Isuzu'da görebiliriz. Bunu tüm sanayi şirketi içerisine girebilecek. Aslında bankacılıktan ayırdığımız, bankacılık ve sigorta faktoringi de oraya alabiliriz. Bunlardan ayırdığımız diğer tüm sanayi, üretim yapan, imalat yapan, büyüme ve ekonomiye, ekosisteme sadık olan ve bunlara yarar sağlayan diğer şirketlere baktığımızda bunlarda ciddi bir düzeltme görüyoruz. Şimdi daha demin söylediğimiz gibi biz sanayi endeksinde Ekim ayından beri aynı fiyatta olmak aşağı yukarı yüzde otuzluk bir reel bazlı düzeltme demektir. Bu da hemen hemen bizleri dokuz bin beş yüz X U S I N yani bir sanayi endeksine kadar çekiyor demektir. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Demek ki bankacılık diye bir sektör Borsa İstanbul'un içerisinde olmasaydı bugün yüzde otuz beş düzeltmeler aşağı yukarı yüzde otuz yine daha makul bir seviye olabilir. Bizi altı bin yedi yüz, belki biraz daha aşağılarda altı bin beş yüzler seviyesine getirecekti. Peki nasıl bir düzeltme? Reel bazlı düzeltme. Şimdi bunu ikiye ayırmamız gerekiyor aslında. Biri nominal, biri de reel düzeltmeler ya da görünen fiyatlar. Bunu daha Türkçe ve anlaşılabilir şekilde şöyle söyleyelim. Biri olması gereken fiyatta, ikincisi görünen fiyat. Şimdi olması gereken fiyat, bir şirket bir sene boyunca yatayda kalıyorsa o şirket yatayda kaldığı süre boyunca enflasyondan ya da zamanın para maliyetinden dolayı bir indirgemeye tabi tutuluyor ve bir sene önceki on lira nasıl bugün de on lira değilse bir sene önceki yüz liralık bir şirket bugün yüz liraysa aslında o yüz lira olmuyor. Örneğin yüzde otuz değer kaybettiyse yetmiş liraya düşüyor. Bugün biz de bu yüzden eğer ki BIST sanayi tarafında sadece kalsaydık Ekim ayından beri yani tam yedi aydır aynı seviyede olduğumuz için yedi ayın getirisi aşağı yukarı mevduatta ve arbitraj fonlarında yüzde otuz ile kırk bandında, biz bunu yine otuz kabul edebiliriz, otuz beş kabul edebiliriz. Bir düzeltmeye tabi olacaktık ve dokuz bin beş yüz endeks seviyelerini görecektik BIST sanayi tarafında. Fakat bu gerçekleşmedi çünkü BIST banka tarafı bunu çok ciddi şekilde tolere etti ve hatta yukarı taşıdı. Demek ki BIST yüzün içerisinde, yani şu an bulunduğumuz endeks içerisinde bankacılık endeksi olmasaydı biz şu anda altı bin yedi yüz altı bin beş yüz endeks seviyelerindeydik yataylıktan mütevellit, yataylıktan ötürü. Ama BIST Bank burayı kurtarıyor. Şimdi o zaman bizim incelememiz gereken nokta banka endeksi nasıl bu kadar fazla artıyor? Yukarı bazda nasıl bu kadar hızlı çıkıyor? Özellikle seçimlerden sonra, yani iki bin yirmi üç Mayıs'tan itibaren baktığımızda aşağı yukarı yüzde iki yüz elli yaptığını görüyoruz. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu üç buçuk katlık bir getiri demek. Endeks üç bin beş yüz dört binler seviyesinden on iki binlere geliyor. Yani üç buçuk kat civarında bir getiri sağlamış oluyor ve bunu da neredeyse çok büyük düzeltmeler yapmadan sırf yukarı doğru hareketle gerçekleştiriyor. Bu da bize şu sonucu veriyor. Demek ki bankacılık endeksi tarafında sert bir düzeltme olursa endekste tahmin edemeyeceğimiz boyutlarda düzeltmelere gideceğiz. Bunu bir kere bilmemiz gerekiyor. Bu bizim borsa tarafıyla ilgili rasyonel çıkarımımızdır. Şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim. Yarınki videoda ya da bir sonraki günkü videoda bir piyasa yorumu gerçekleştireceğiz. Burada altını, gümüşü, kripto paraları, yabancı hisse senetlerini, belki Amerika'nın durumunu, birçok farklı noktayı inceleyeceğiz. Tabii borsayı da inceleyeceğiz ama bugün piyasa yorumu değil, sadece borsa yorumundayız. O yüzden borsanın detaylarına eğiliyoruz. Bunu söylemem gerekiyor. Şimdi bu bankacılık çılgınlığı, bankadaki yükselişler neden gerçekleşiyor? Faizlerin artması gerçekten banka hisselerinin karlılıklarını mı arttırıyor? Yoksa spekülatif olarak mı bir yükseliş söz konusu oluyor? Bankalar tarafındaki yükselişin alt metinleri nelerdir? Bunlara bakmaya çalışacağız. Şimdi en başta bütün borsanın yukarıya gidebilmesiyle ilgili en önemli elimizdeki rasyonel referans veri, yani bıyıklı yabancının girmesi, işte spekülatif hareketlerin yapılması, X Y Z'den gelen paraların aklanmak için sokulması gibi durumlar olmayıp. Çünkü bunlarla ilgili herkes iddiada bulunabilir ama somut bir kanıt olması neredeyse bizim için imkansız. Bu devlet için olur ve olursa da tabii ki müdahale eder ve bunu çözer. Fakat rasyonel olarak baktığımızda elimizdeki en önemli veri enflasyon verisi. Enflasyon tam olarak hala istenilen seviyelere inmediği, önümüzdeki günlerde de kolay kolay inemeyeceği için ve şu anda da bir reel faiz vermediğimiz için burada hisselerin yukarı gidişatı için en mantıklı argümanı görebiliyoruz. Ama gidiş yoluna baktığımızda önümüzdeki dönemlerde sıkı para politikası ile birlikte Mehmet Şimşek bu kararlılığını sürdürdüğü noktada enflasyonu en azından şu anki referans noktasına göre daha aşağı taşıyacak gibi gözüküyor. O zaman bizim aklımıza gelen tek şu soru kalıyor. Faizlerin yükseldiği dönemde banka hisseleri inanılmaz karlılıklar yapar. Şimdi bunu sanayi için önce cevaplayalım. Mevduat faizleriyle birlikte ticari kredi faizleri de yükseldiğinde sanayi şirketleri inanılmaz karlılıklar yapar mı? Bir, bu şirketler hayatlarını, ömürlerini sürdürebilmek için krediye ihtiyaç duyuyorlar mı? Duyuyorlar. Peki mevduat faizi ya da ticari kredi faizinin artması bank, bu sanayi şirketlerine kredi kullandıkları için ekstra yükümlülük oluşturacak mı? Evet. Demek ki buradan bir negatif durum söz konusu. Peki siz iyi bir mevduat faizi alabiliyorsanız bugün alacağınız bir ürünü bugün mü alırsınız? Yoksa mevduat faizini biraz daha değerlendirip sonrasında mı almak daha sağlıklı olur? Keza bunu arabalar için görüyoruz. İkinci el arabalarda iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikideki o rallisel artışa arabayı yeter ki al, hangi fiyata alırsan al çünkü üç ay sonra kar edeceksin. Şu an geçerli mi? Hayır. Aşağı yukarı takip ettiğim üzere son bir senedir, on bir on iki aydır ikinci el araba fiyatlarının hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu, sıfır araba fiyatlarının da daha fazla döviz bazlı ve dövizin yansımasıyla birlikte oluşan vergi bazlı yükselişlerin olduğunu ama yine uçuk kaçık yükselişler olmadığını, döviz bazlı sınırlı olduğunu görebiliyoruz. Demek ki bu da yine burada negatif bir durum. Bunun yanı sıra yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde seksen ticari kredi faizinden çok yüksek bir kredi çekip ülkeye yatırım yapmak, globale yatırım yapmak, rekabet sağlamak için yeni kuruluşlar, iştirakler oluşturmak, personel sayınızı arttırmak ister misiniz bir şirket olarak? Ya da bunu yapmak uygun olur mu? Bu da düşük faiz ve düşük enflasyona göre daha zor bir dönem olacak demek oluyor bizler için. Bunun yanı sıra baktığımızda iç piyasada durgunluk oluşuyor mu? Tabii ki oluşuyor. Globalde rekabet yapılabiliyor mu? Çok daha zor. Çünkü faizlerin arttırması bir noktada da dövizi tutuyor. İhracat yapan, globalde rekabet edebilecek şirket de burada yine frene basmak zorunda kalıyor. Çünkü globalde fiyatlar her zaman stabildir. Globalde bir rekabet vardır ve bu rekabet aslında fiyatları belirler. O yüzden burada da yine geri kaldığımızı görebiliyoruz. Demek ki bu bağlamda baktığımızda sanayi şirketleri yüksek faiz dönemlerinden pozitif etkilenmiyorlar. Bunu zaten X U S I N yazdığımızda, yani BIST sanayi endeksi de bizlere gösteriyor. Peki bankacılık buradan pozitif etkileniyor mu? Şimdi birkaç tane burada farklı nokta var.
Bir tanesi Mahfi Eğilmez'in bir yazısından birkaç tane rapor göstereceğim. Faizler düşerken bankalar maliyetleri daha çabuk düştüğü için kar ederler. Faizler yükselirkense bankalar maliyetleri daha hızlı arttığı için kayıpla karşılaşırlar. Bunun nedeni de mevduat vadeleri ortalama bir buçuk ay olmasına karşılık kredi vadelerinin ortalama bir yıl olmasındandır. Şimdi burada ne denmek istiyor? Burada şu denmek istiyor. Siz örneğin yüzde on faizle kredi çektiniz. O sırada da yüzde beş mevduat faizi olduğunu düşünelim. Demek ki banka gelen paraya yüzde beş fazlasını vererek o parayı kendi içerisinde tutuyor. Ve başka biri ondan para istediği zaman bunun için yüzde on talep ediyor. Ne oldu? Faizler düştü. Faizler düştüğü zaman bu şirket artık önümüzdeki dönemde yeni gelen mevduata daha az para öderken aldığı krediye, yani verdiği krediye düzeltiyorum, aynı oranda ödeme yapmaya devam ediyor. Ödeme almaya devam ediyor daha doğrusu. Bu arada da kar marjının açıldığını görebiliyoruz aslında. Bunun yine kendi sayfasından Mahfi Eğilmez'in yine bir hızlıca bakacağız. Çok kısa kısa yerleri sadece not aldım. Şimdi demek ki bankalar kaynaklarını ortalama olarak yıllık yüzde on faizle ve üç ay süreyle topluyorlar. Ve bunları üç ayda bir yeniliyorlar. Buna karşılık kullandırdıkları paraları yıllık yüzde on beş faizle ve ortalama bir yıl süreyle veriyorlar diyor. Buradan sonra bir ters mantığı da yine göstermek istiyorum. Tersini düşündüğümüzde diyelim ki mevduat faizi üç ay sonunda yüzde ondan yüzde dokuza düşmüş olsun. Bu durumda X bankası üç aylık vade sonunda A'nın mevduatını yenilerken yüzde on değil de yüzde dokuzdan yenileyecek. Oysa kredinin vadesinin dolmasına dokuz ay daha var. Çünkü bir seneden aldığını söylüyordu. B'ye uyguladığı faiz düşürmeyecek. Bu yüzden de yüzde on beş faiz uygulamaya devam edecek. Sonuçta X bankası faiz düşüşünden zararlı değil karlı çıkmış olacaktır diyor. Olay yeri incelemesi analitik düşünce yöntemi kullanarak tamamladığımızda toplumun büyük çoğunluğunu yanlış yanıtladığı sorunun doğru yanıtını bulmuş ve bankaların faiz artışından kayıpla faiz düşüşünden ise kazançla çıkacağını kanıtlamış olduk diyor. Tabii ki bu tam bir kanıta yeterli değil. Ama burada bir görüşün olduğunu görebiliyoruz. Yani daha demin aslında net olarak anlatmak istediğim, burada yazılı daha da güzel söylemiş olduk. Burada şu söylenmek istiyor. Deniliyor ki bunun nedenine indiğimizde mevduat vadelerinin ortalaması bir buçuk ayken kredi vadelerinin ortalaması bir yıl. O yüzden faizler düşerse ben artık diyor mevduat sahiplerine daha az öderken kredimi sattığım kişilerden aynı parayı almaya devam edeceğim. O yüzden buradaki kar makasım artacak. Ama bu bankaların doğrudan çok yüksek karlılıklar elde ettirebileceği kavramını bizlere sunmuyor. Bunu şimdi önümüzdeki kısımda tartışmaya devam edeceğiz. Burada iki tane daha rapor göstereceğim. Birincisi Aslı Güler'in yazdığı bir araştırma makalesi. Politika faizlerinin banka faizlerine geçişkenliğindeki bir nokta. Bunu mutlaka incelememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra bir de farklı bir raporumuz, bir araştırma raporumuz daha var. Burada da çok net bir şekilde politika faiz oranlarıyla banka karlılıkları arasında eş yönlü doğrusal ilişki tespit edilmiştir. Yani politika faizi olarak da bilinen haftalık repo faizi arttıkça bankaların karlılıklarının da arttığı, azaldıkça bankaların karlılıklarının da azaldığı söyleniyor. Yani Mahfi Eğilmez'in söylediğiyle tam tersi bir durum aslında burada da söz konusu. Bununla da ilgili yine bakabilirsiniz. Epeyce bir araştırma yapılmış. Bu kredi faizlerinin arttığında azaldığında ne olduğunu, Türkiye'nin ne durumda olduğunu, bankacılık sektörünün karlılıklarına bakabilirsiniz yine.
Karlılıkta artıştan ziyade kar marjlarındaki değişimin daha sağlıklı sonuçlar üretebildiğini burada yine ifade etmiş. Aşağılara doğru burada devam ettiğimizde çok fazla test sonuçlarını, mesela regresyon analizi sonucunu, korelasyon analizi sonuçlarını vesaire de burada hep görebiliyorsunuz. Ama sonuca geldiğimizde biz yapılan analizler sonucunda öncelikle yapılan korelasyon analizi sonucunda politika faiz oranı ile banka karlılıkları arasında ilişkinin, regresyon analizi sonunda, sonucunda ise politika faiz oranının banka karlılıkları üzerinde etkisini olduğu ortaya çıkarılmıştır diyor. Fakat bu incelemeler buraya not aldığım gibi çok sığ kalan araştırmalar. Çünkü bu dönemde, yani kıyaslanan aynı dönem referans noktasındaki dönemle nüfus artışları nedir? Göç durumları nedir? Dünya piyasalarının o anki durumları ne? Ülkenin güven durumu ne? Örneğin dışarıdan kredi almada ne oranlar veriyor? Dış piyasadan gelen yatırımlar iç piyasaya nasıl yansıyor gibi çok fazla farklı noktaya da bakmamız gerekiyor ki bunu tek bir noktada sabit tutmak yeterli bir analiz olmaz. Belki doğru bir analiz olur tek referans noktasına göre ama yeterli bir analiz olmaz. Peki hocam sen ne düşünüyorsun derseniz ben her zaman şunu söylüyorum. Para alıp para satarak faizleri yukarı çıkartma lobisi yapıp oradan daha fazla para kazanırım ya da faizler daha aşağı indiğinde daha karlı olurum diyen bir sistem bana göre hiç doğru değildi. Ben her zaman söylüyorum, banka şirketlerimizin gelişmesi için bunların bir kere temettülerini biraz daha dağıtabilmeleri gerekiyordu. Eskiden beri söylediğimiz bir nokta. Dışarıdan güven kazanmaları gerekiyor, ikinci nokta. Çok ciddi şekilde fintech organizasyonlara, inovatif organizasyonlara yatırım yapmaları gerekiyor, üçüncü nokta. Lokaldeki yatırımcıyı çok düşük maliyetlerle yine teknoloji ve yazılımdan yararlanarak global piyasalara açabilmeleri gerekiyor. Bu yine çok önemli noktalardan bir tanesiydi. Yani yüksek faizlerde mi bankalar çok para kazanır, düşük faizlerde mi sorusunun birçok farklı cevabı birçok farklı noktaya göre gidebiliyor. Ama ben burada yine her zaman daha düşük faiz oranlarında, daha düşük enflasyon oranlarında bir büyüme ekosistemiyle birlikte giden bankaların daha rasyonel büyüyeceğini düşünüyorum. O yüzden buradaki görüşüm de yine aynı noktadadır. Benim bankam parayı alıp bunu satarak çok yüksek karlılıklar kazanabilir, işi de bu olabilir ama bunun yanına yazılımı, inovasyonu sokarak global rekabette ön planlara geçmeyi becererek, güveni sağlayarak otoritelerden bir tanesi haline gelerek bu işleri yapabildiğinde çok daha ciddi seviyelere gidebilir. Burada baktığımızda aslında temelde mantık çok basittir. Size her iki tarafında, yani sağ tarafı da sol tarafı da anlatacağım ve bu iki tarafa göre kendi analizinizi de yapabilir hale geleceksiniz. Şimdi eğer mevduat faizi düşükse siz topladığınız mevduat faizinden özellikle biraz da enflasyon yüksekse çok para kazanıyorsunuz. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçü düşünün. Örneğin mevduat faizi yüzde yirmi. Siz parayı alıyorsunuz hane halkından ya da bireylerden. yüz lirayı alıyorsunuz, seneye yüz yirmi lira vereceğinizi söylüyorsunuz. Çünkü mevduat faizi yüzde yirmi diye düşünelim. Fakat öyle bir enflasyon var ve öyle yatırım fırsatları var ki siz o yüz seneyi doğrudan satmasanız dahi boşta tutmamak kaydıyla çok daha ciddi şekilde değerlendirebiliyorsunuz.
Fakat ne oluyor buradaki handikap ne? O zaman çünkü şunu deriz, düşük faiz oranları olduğu zaman bankalar çok karlıymış bu örneğe göre. Fakat burada da diğer bir kapının tarafı da şu. Mevduat faizleri düşük olduğu ve alternatif yatırım araçları daha getirili olduğu için bankalara mevduat toplaması çok zorlaşıyor ve bankalarda çok daha düşük oranlarda, daha düşük hacimlerde mevduat hesapları oluyor, mevduat paraları oluyor. Ama tabii ki buradaki getirinin oranı, kar marjının oranı daha açık oluyor. Fakat yüksek faiz oranları olduğu şu anki gibi yüzde elli, yüzde altmış mevduat faizi olduğundaysa bankalar çok daha hacimli paralar toplayabiliyorlar. Ama buradaki kar marjları görece daha düşük oluyor. Ve aslında baktığımızda iki araştırmanın da nasıl dengeli olduğunu görebiliyoruz. Bir tarafta hacim düşük ama kar marjı yüksek. Diğer tarafta hacim yüksek ama kar marjı düşük. Genel itibariyle baktığımızda yine temelde aynı seviyelere doğru hareket edebildiklerini görüyoruz bu bankacılık tarafında. Yoksa bankacılığın uçtuğu kaçtığı muazzam seviyelere geldiği ya da bunun haricinde endeksle ilgili arkada yatan herhangi bir büyük nokta olmadığını da ifade etmek istiyoruz. Bugün endeksle ilgili yapacağımız yorumların tamamı BIST sanayi ile BIST Bank'ı ayırmazsak havada kalacak. O yüzden bugün hem BIST Bank için neler olabileceğini, hangi seviyelere gelebileceğini düzeltmelerini hem de BIST Bank için neler olabileceğini de ifade etmeye çalıştık. Önümüzdeki günlerde özellikle reel faiz dönemine geçtiğimizde bankalar bugünkünden çok daha fazla mevduat toplamış halde olacaklar. Fakat bunları satamadıkları için yine büyük hacimlerle düşük marjlarla işlem yapmaya devam edecekler diyebiliyoruz. Yarınki piyasa yorumundaysa, bugün bir borsa yorumuydu. Yarınki piyasa yorumundaysa alternatif yatırım araçlarımız neler olabilir? Nasıl sepetler yapabiliriz? Nelere yatırım yapabiliriz? Bunları biraz daha detaylı incelemiş olacağız. Bugün biraz da literatüre uygun, biraz daha ağır seviyede finans şeklinde finans bilgisi aktararak konuşmaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Faydalı bir video olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.